Merhaba arkadaşlar, ben Dilan. Bugün Redline CCTV ve güvenlik kameralarıyla ilgili ürün sorumlumuz Uğur Akyol ile en çok merak edilen soruları cevaplayacağız. Merhaba Uğur.
Merhaba Dilan.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi kullanıcılarımız tarafından en çok sorulan sorularla devam edeceğim. İlk olarak kamera sistemi nedir?
Hı hı.
Yani CCTV ne demek?
CCTV aslında kapalı devre televizyon sistemi demektir. Günümüzde tabii bu güvenlik sistemi olarak her ne kadar güncellenmiş olsa da kameralar aracılığıyla alınan görüntüleri bir noktada toplayarak gözetleme merkezine verilen genel bir isimdir.
Kamera sistemi hangi amaçla kullanılır?
Kamera sistemi aslında birçok amaçla kullanılabilir ama genel olarak günümüz şartlarında güvenlik ve kontrol mekanizmaları amaçlı kullanılıyor. Ama bunu biz evinizde de kullanabilirsiniz, iş yerinizde de, bir fabrikada da veya bir trafik kontrol izleme noktasında dahi kullanabilirsiniz.
Redline'da ne tür kameralar var?
Redline'da IP kamera, AHD kamera, XVR, NVR, bir müşterinin ihtiyaç duyabileceği her türlü kameralar var.
En çok sorulan sorulardan biri de neden Redline güvenlik kameralarını tercih etmeliyim?
Aslında bu bizim en can alıcı sorumuz çünkü bizim gerçekten bu sektörde büyük bir tecrübemiz var. Redline olarak hem 20 yılı aşkın süredir Türkiye'de yerli üretim yapıyoruz hem de müşteri portföyünün istemiş olduğu her türlü ihtiyaca özel çözümler sunuyoruz ki bu zaten müşteriler için bir tercih sebebi oluyor.
Redline güvenlik sistemlerinin garantisi var mı?
Tabii zaten gerek yasal prosedürler gereği gerekse müşteri memnuniyeti açısından Türk Standartları Enstitüsü'nün belirlemiş olduğu kurallar neticesinde her elektronik ürünün 2 yıl garantisi mevcut.
Peki bu kameraların üretim aşamaları neler?
Kameralarımızın üretim aşaması şu şekilde sıralanıyor. Maalesef Türkiye'de komponent üretimi olmadığı için komponentlerimiz yurt dışından geliyor. Yani işlemci vesaire, kondansatör gibi. Burada üretilen PCB, kasa, LED ve diğer ekipmanlarımız da birleştiriliyor bu komponentler. Ürün buradan yaşlandırma testi ve soğuk sıcak testine tabi tutuluyor. Bu test sonunda da dayanıklılık testine hazırlanıyor. Bu işlemlerin sonunda eğer ürün tüm testlerden geçmiş ise lens ayarı, gece görüşü ve kalibrasyon ayarı yapılıyor. Tüm odaklama testleri başarılı olursa da ürün vidalanıp paketlenip satışa hazır hale getiriliyor.
Kameraların kalibrasyonları nasıl yapılıyor?
Kameralarımızın kalibrasyon sistemleri özel olarak hazırlanan bir test chartımız var. Bu test chartı üzerinde odaklanıyor. Bu chart üzerinde renk skalaları, harf, rakam gibi, sayılar gibi yazılar mevcut. Bu yazılara belirli bir mesafe aralığında odaklanmak için bir Alan hazırlanıyor. Bu alanda bu çarklarımız belirli mesafelerle, aralıklarla yer alıyor. En iyi odaklama sonucu alınana kadar bu testimiz devam ediyor. Bu testi bitirdikten sonra çark üzerinde tüm sayılar, rakamlar, renkler, bütün hepsi net bir şekilde okunuyorsa kalibrasyon işlemi tamamlanmış oluyor. Daha sonrasında tekrardan paketlenme aşamasına geçiyor.
Peki şimdi kullanıcılarımızın en çok sorduğu sorulardan biri de kamera sistemi alacağım ama kararsızım. Hangisini seçeceğime bir türlü karar veremiyorum, ne yapmalıyım?
Aslında kamera sistemi seçimi gerçekten çok önemli bir nokta. Çünkü burada eğer bir ev kullanıcısıysanız veya bir iş yeri sahibiyseniz burada sizin güvenliğiniz söz konusu. Bu mutlaka profesyonel kişiler tarafından yapılması gereken bir süreç. Aynı kamerayı aynı noktada farklı açılardan farklı sonuçlar verdiğini çünkü biliyoruz. Mutlaka bir profesyonel yardımıyla almanızı öneriyoruz biz bu noktada.
Peki kullanıcılar bu ürünleri nereden satın alabilir?
Bizim ürünlerimiz Türkiye genelinde 1000'den fazla satış noktasında mevcut. 81 ilde teknik servisimiz var. Ürünlerimizi satış noktalarından temin edebilirsiniz. Bayi ve servis bilgilerini web sitemiz veya şirket telefon numaralarımız üzerinden ulaşabilirsiniz.
Her kamera için bir kayıt cihazı alınmalı mıdır?
Aslında bu tercih ettiğiniz bir sisteme bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Bazı ergonomik ürünlerde ve yeni teknolojilerde kameralar dahili kayıt sistemiyle beraber, yani bir hafıza kartı desteği olduğu için kendi kayıt sistemi üzerinde barındırıyor. Ancak bunun dışındaki daha standart bir ürün kullanıyorsanız bir kayıt cihazı sistemi veyahut da daha profesyonel bir sistemde NAS yapıları kullanmanız gerekecektir mutlaka.
Evime güvenlik kamera sistemi almak istiyorum. Ne kadara mal olur?
Güvenlik kamera sistemlerinin maalesef net bir fiyatı yok. Çünkü çok geniş bir skalaya sahip. Yani hem ürün olarak hem fiyat olarak çok geniş bir skalaya sahip. Bu noktada sizin tercihleriniz tabii ön plana çıkıyor ama bayilerimiz veya satış noktalarımız bu noktada yardımcı olacaklardır en iyi fiyat konusunda.
Bir kayıt cihazı ne kadar süreyle kayıt yapar?
Kayıt süreleri hesaplanırken tabii birçok faktör göz önünde bulundurulmalıdır. Ortam ışığı, ortam hareketliliği, hard disk boyutu, kameranın sıkıştırma formatı gibi ama ortalama bir değer verecek olursak 2 megapiksel bir AHD kameranın kayıt süresi 15 GB olarak düşünebilirsiniz. Tabii kayıt planlamasına 7/24 yapısına uygun şekilde tasarlanır. Eğer özel bir modifikasyon yapılmamışsa cihazlar en baştaki kaydı otomatik olarak silerek alanı boşaltır ve kayıt otomatik olarak devam eder.
Gece görüşlü kamera ne demek?
Bu soru gerçekten çok soruluyor. Bu kameranın gece görüşü var mı ya aslında daha çok soruluyor. Aslında bu tabir biraz eskiden gelen bir fikir olarak kalmış aklımızda. CCTV eski yapılarında LED donanıma sahip değildi. LED donanımı olmadığı için de geceleri artık böyle siyah bir görüntü alıyorduk. O ortamdaki hareketliliği asla alamıyorduk. Ama artık günümüz teknolojisinde LED donanımı standart olarak geliyor kameraların hepsinde. Dolayısıyla gece görüşü tüm kameralarımızda mevcut. Hatta yeni teknolojiyle beraberinde Starlight teknolojisini gece artık renkli mesela görüntü alabiliyoruz. Örneğin Bu kameramız bizim Redline IC25 modeli geceleyin renkli görüntü verebiliyor. Çok küçük bir aydınlatma olması bizim için yeterli.
Bu sistemin kurulumunu kendim yapabilir miyim? Neye ihtiyacım var?
Sondan başlayalım. Neye ihtiyacım var kısmından. Öncelikle bu iş için ihtiyacınız doğrultusundaki kadar kameraya ihtiyacınız var. Onu iletecek bir kablo yapısına ihtiyacınız var. Ve bunu kaydetmek için bir kayıt cihazı ve hard diske ihtiyacınız var. Temel yapıdaki unsurlar bu şekilde. Fakat az önce de söylediğimiz gibi güvenliğimiz söz konusu ya da kontrol mekanizmamızın verimliliği söz konusu olduğunda bunu yine bir profesyonel bir ekiple belirlememiz en doğru ve en sağlıklısı olacaktır.
Kamera alırken nelere dikkat etmeliyim? Görüntü kalitesini belirleyen kriterler neler?
En önemlisi tabii ki kameranın çözünürlüğü diye bilinen adıyla megapikselidir. Yani 2 megapiksel, 4 megapiksel, 8 megapiksel olarak giden megapiksel bu görüntünün çözünürlüğünü belirler. Bunun dışında tabii ki kameranın lens milimi, starlight özelliği, sensör aralığı, sıkıştırma formatı gibi faktörler de göz önünde bulundurulması gerekmektedir. Fakat burada daha doğru olan soru benim nasıl bir kameraya ihtiyacım var? Bunun cevabını yine bir profesyonel ekip yardımıyla keşifli satış noktalarımızdan hizmet alabilir. Ekiplerimizin ihtiyacınız olan en uygun ürünü size sağlayacağından emin olabilirsiniz.
Redline kameraları darbeye ve suya dayanıklı mı?
Kameralarımızın tamamı IP67 sertifikasına sahip, darbeye, toza ve suya dayanıklıdır. Bunun dışında Vandal Proof dediğimiz özel bir üretim kasamız da mevcut. Sabotaj halinde ultra dayanıklılık sağlayan bir yapıya sahip. Aynı zamanda sabotaj anında alarm planlayıp bildirimlerden kameranızın bir sabotaja maruz kaldığını dahi görebilirsiniz.
Peki kamera sisteminin kurulu olduğu yerde çevre aydınlatması önemli bir faktör mü?
Tabii, muhakkak ki önemli bir faktör. Ne kadar aydınlatma sağlanmışsa gece görüşünde kameranın işi daha kolaylaşacaktır. Az önce de bahsettiğimiz gibi aydınlatma o kadar önemli ki halkımıza sorulan ilk soru olarak bize gece görüşü var mı deniyor. Bu da geçmişte yaşanan olumsuz geri dönüşlerden kaynaklı zaten.
Kamera sistemleri ses de kaydeder mi?
Kamera sistemleri normalde görüntü akışı kaydetmek üzere planlanır. Fakat günümüz ihtiyaçları doğrultusunda artık ses kaydı talep edildiği için birçok kamera ses desteği sağlıyor. Fakat bu günümüzde opsiyonel bir seçim. Yani bunu mutlaka satın alma esnasında sormanızda fayda var. Her kameranın standart donanım olarak gelmiyor ses özelliği.
Standart bir kamera kaç derece açı ile kaydeder?
Bugüne kadar kameralarımızda kullandığımız lensler çoğunlukla 3.6 milim sabit lens kullanıyoruz. Bunda da 70-80 derecelik bir açıyla kaydedebiliyoruz. Aslında çok geniş bir açı 70-80 derece bu iş için. Fakat bu durum yine de opsiyonel olarak 2.8 milim lens kullanılarak 100 hatta 110 dereceye kadar arttırılabilir. Ya da daha dar açıyla küçük bir alana da odaklanabilir. Ayarlı lensler de kullanılabilir ama şu an için kullandığımız en çok 3.6 milim lens 70 derece 80 derece bir açı sağlayabiliyoruz.
Kameraların kablolama sistemi nasıl? Her kablo her kameraya uyar mı?
Kablolama yapısı bir bütün olarak düşünüldüğünde bakır iletken olarak gözünüze çarpabilir. Fakat her kablonun kullanım amacı farklı ve her kameranın yapısı farklı olabileceğinden maalesef her kablo her kameraya uymaz, çalıştıramaz. Örneğin AHD bir kamerayı Cat 5, Cat 6 kablosuyla çalıştırmak mümkün olmaz iken IP kamerayı da AHD'nin CCTV kablosuyla çalıştırmak maalesef mümkün değil. Doğru kamera için doğru kablo tercihi yapmamız gerekiyor.
Kamerayla evimin önünden geçen araçların plakalarını okuyabilir miyim?
Kamera sisteminin nerede kullanılacağını anlatmıştık. Bu da aslında onun devamı niteliğinde kamera sistemi plaka okuma sistemine entegre edilebilir. Fakat burada montaj açısı, araç geçiş açısı ve iyi hesaplanırsa aslında 2 megapiksellik bir kamerayla bile plaka okumamız mümkün oluyor.
Peki internet üzerinden kameralarımı izleyebilir miyim?
Tabii artık günümüz teknolojisinde bu mümkün. Cep telefonunda internet olan her kayıt cihazını telefonundan izleyebilirsin.
Verdiğim bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sizlerin en çok merak ettiği soruları yanıtladık Uğur ile. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.